Agalar, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda sizlere C dilinde while döngüsünü anlatacağım. Arkanıza yaslanın, rahatlayın ve bu dili öğrenmenin keyfini çıkarın. Şimdi agalar, while döngüsü verdiğimiz koşulun doğru olana kadar bir parça kodun tekrarlamasına deniyor. While döngüsünü bir örneklemeyle açıklamak istiyorum. İlk önce bize ismimizi soran bir kod yazalım. Hemen bir char tanımlayalım. Ardından kullanıcıdan ismini isteyip input'unu alalım. Printf ters slash n'imizi koyalım. Adın ne desin? Ardından fgets ile bunun input'unu alalım. Fgets'te ne yapıyorduk? Değişkenimizin adını yazıyorduk. Limitini yazıyorduk. Ardından standart input output olarak stdin yazıyorduk. Bu fgets'in bir sıkıntısı vardı, hatırlarsanız daha önce anlatmıştım. Enter'a bastıktan sonra kendiliğinden bir yeni satıra geçiriyor. Bunu engellemek için de string h kütüphanesini ekliyorduk. Include string.h ve ekledik. Ve bu sorun içinde kısa bir kodumuz vardı. Hemen name diyorum. Ardından stringimizin uzunluğunu alıp eksi 1 diyorduk. Eşittir null, yani boşluk karakteri olarak ters slash 0 yazıyorduk. Ardından hemen diyelim ki printf merhaba, ismimiz karakter dizisi olduğu için %s, ardından name diyoruz. Kaydedip bir çalıştıralım. Adın ne? Alper dediğim zaman kod normal bir şekilde çalışıyor. Ama adın ne dediği zaman hiçbir şey yazmadım. Enter'a bastığım zaman merhaba deyip herhangi bir isim vermiyor. Diyelim ki bizim bir kodumuz var, bizim bir uygulamamız var ve bu uygulamada isim girmenin zorunlu olmasını istiyoruz. Burada while döngüsünü kullanabiliriz. Hemen bu ara kısma while diyorum. Ardından enter'a bastığımda kendi de anlatıyor zaten. Buraya koşulumuzu yazıyoruz, buraya da kodumuzu yazıyoruz. Bizim koşulumuz ne olacak? Buradaki name'in karakter uzunluğu eğer sıfıra eşitse herhangi bir isim girmeden uyarısı versin. Ardından tekrar adımızı sorup input'unu istesin. Tekrardan string uzunluğunu istiyorum. Strlen yazıyorum. Ardından parantez içinde string'in adını yazıyorum. Eşittir eşittir diyorum ve 0 diyorum. Kod olarak da buraya geliyorum ve printf diyorum. Ters slash n'imizi koyalım, bir karışıklık olmasın. Herhangi bir isim girmedin desin. Ve bu mesajı verdikten sonra buradaki kodun aynısını tekrar çalıştırsın. Şimdi kaydedip tekrar çalıştırıyorum. Adın ne? Cevap vermeyeceğim. Herhangi bir isim girmedin. Adın ne? Cevap vermeyeceğim. Herhangi bir isim girmedin. Adın ne? Cevap vermeyeceğim. Böyle istediğimiz kadar enter'a basmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere artık bir uyarı alıyoruz. Artık en son kullanıcı yeter tamam ismimi gireceğim dediği zaman da merhaba Alper diyerek bize sonucumuzu veriyor. Bu while döngüsünün içinden çıkıyor. Bu videoluk bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Kodlar yorumlarda var. Bir sonraki videoda do while döngüsünü anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.